Kim çıkar? Birileri çıkar.
Götür bunu götür. Buradan da
Tamam biz şeyde baktık herhalde adam nefes denemesi yapıyor herhalde. Öyle zannediyorum.
Ha, siz çıkardınız.
Evet.
Ha, tamam. Yok abi, bilmiyorum ki 3 dakika belki öyle yattı kaldı.
Yok, baktım nabız yok dedi.
Yok.
Sen mi çıkardın?
Hele Turan abi çıkardı.
Allah Allah.
Abi.
Çok ileri gitmiş miydi?
Ya yok, şurada sana ne anlatıyorum? Biz yüzerek geldik çıktık. Adama baktık yüzmüyor ya, adamda iyi ciğer var. Turan abi dedi.